Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size evde maskemi nasıl yaptığımı anlatacağım. Şimdi bu görmüş olduğunuz kumaş evde bulduğum bir tülbent kumaşına yakın bir saç bandından, bandanadan aldığım bir kumaş. Ve bunu iki parçaya kestim. Buradan gördüğünüz gibi bu kumaşımın yarısı. Ee, oldukça güzel bir kumaş, yumuşak e, ve ince olması çok önemli, yumuşak olması ve aynı zamanda tülbent niteliğinde. Bunun dışında evde bulduğum başka bir malzeme de e, bu gördüğünüz gazlı bezler. E, şimdi bu gazlı bezi e, bir parçasını e, bunun içerisine yerleştiriyorum. Evet. Tam ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum. Buraya yerleştirdikten sonra e, kumaşımı kapatıyorum. İki kat şeklinde yaptım ve ortasında bir tane de gazlı bez var. İki kattan oluşuyor ve bir, bir de gazlı bezden. Öncelikle yıkadım, güzelce ütüledim. E, şimdi bunu e, ütü yardımıyla e, kenarlardan katlayarak e, pile vereceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ütü yardımıyla pileleri belirginleştirdim. E, dikmem için kolay olması açısından. Burada bu altta açık bir parça var. Şimdi bunu da dikeceğim. Üst taraf zaten kapalı gördüğünüz gibi. Yan taraflar açık. Alt tarafı küçük basit bir dikişle birleştireceğim. Daha sonrasında da yanlardan lastiğimizi takıp dikeceğiz.